Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Şu anda saat tam olarak yirmi bir kırk. dokuz saat sonra Antalya yoluna çıkacağımız için bir gün öncesinden geceden videomu başlatmak istedim. Şu anda fazla bir şey konuşmayacağım. Yolda çünkü çoğunlukla e, vlogumu geçireceğim için sizlerle anlarımı paylaşmak istiyorum. Şu an evde bir şey yaptığım yok. İlayuş'la konuşuyorum. Şöyle İlayken telefonumda. Hira, hi YouTube'de.
Hi YouTube.
<laughs> O da arkadaşımın kardeşi Hira. O da, onu da çok seviyorum. Canımın içi kendisi. Ee, şimdilik bu kadar diyeyim. Yola çıktığım zaman da videomun devamını size göstereceğim. Bekleyin. Herkese günaydın. Evet arkadaşlar, şimdi üstümü giyeceğim. Yola koyuluyoruz yavaş yavaş. Saat tam olarak sekizi beş geçiyor. Şimdi şöyle üstüme giyeceğim. Eşofmanlarım var. Bunları giyip hazırlanıp arabaya bineceğiz. Sonra da yola yavaş yavaş koyulacağız. Bu şekilde yolda da biraz çekeceğim. O zamana kadar görüşürüz. Bu arada bizimkilerin bir görüşünü alayım.
Hı?
Babaanne, YouTube kanalım için video çekiyorum Antalya'ya.
Evet.
Tatil vlog.
Evet.
Heyecanlı mısın? Neler olacak Antalya'da?
Ama bile baktım mı gözlerim şey görüyor.
<laughs> Böyle o zaman.
He.
Antalya'ya gidiyoruz. Heyecanlı mısın?
Kızımı gezdireceğim için çok mutluyum. Sadece mutluluk var bende.
Heyecanlı yok mu?
Heyecan yok. Alıştık artık yolculuklara canım benim. Güzel kızım benim.
Benim. Evet, şimdi çıkıyoruz. Bagajımızı, arabamızı, hepimiz bagajlarımızı dizdi. Şimdi biniyorum ve yola. Evet, arabada yerimi de aldığıma göre yola yavaş yavaş koyulacağım.
Yok yok, zulufun yani pisliği kalıyor, savuruyor.
Şakalarıma gülmezsin işin aslı sevgilim. Sen bana fazla fazla.
Bir balkonu var Tolga. Bu herhalde salon kadar.
Bizim balkondan büyük ya.
Tabii tabii. Yani büyük. Bizimki uzun, onunki kare.
Aşkım yalnız sensin anlamadım. Ne yaşlar geldim yâre uğramadım. Gözüm alem canım senin olsun.
Baba. Şık şık çık.
Anne kurban olsun sarı kızına.
Çık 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 yap. Çık çık çık.
Anne kurban olsun.
Babaanne çık çık çık. <laughs> Evet arkadaşlar, yolumuza tüm gaz devam ediyoruz. Şu anda Giresun yolu üzerinden yolumuzu devam ediyoruz. Sanırım Samsun'da falan mola vereceğiz. Yemek ihtiyaç falan. Daha sonrasında yolumuza devam edeceğiz. Hello, yeniden ben. Şu anda Ordu'ya çıktık. Samsun'a doğru gidiyoruz. Samsun'da bir mola vereceğiz sanırım. Değil mi baba?
Evet.
Samsun'da evet mola verecekmişiz. Yemek ihtiyaç molası falan. Daha sonra yolumuza devam edeceğiz. Şu anda bir sıkıntı yok. Bir de zaten otobüs değil, kendi aracımız ya. O yüzden fazla sarsılmadım. Gayet güzel. Manzara da güzel çünkü. Şöyle göstereyim size. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi manzara da şahane. Hikaye, story, her şey atacağım. Reels da çekeceğim. Bu şekilde heyecan dorukta bende. Acaba hala babam Antalya'da hangi otele gideceğimizi söylemedi. <laughs> Otelin adını da vermiyor, yerini de vermiyor. Bir site olduğunu biliyorum. Antalya Side ama hangi otel? Sürpriz diyor bana. Özellikle şey sordum ama kaydıraklı havuzu falan var mı? Aquaparkı varmış. Beş yıldızlı da bir otelmiş. Memnun kalırsam sizinle paylaşırım. Antalya tatiline gidecek olanlar da gider.
Simsiyah gecenin koynundayım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde güneşler doğuyor. Biliyorum dönence kupkuru bir ağacın dalıyım, yapayalnız. Uzaklarda bir yerlerde bir şeyler kök salıyor.
Görüyorum. Dönence. Çatlamış dudağımda ne bir ses ne bir nefes. Uzaklarda bir yerlerde türküler söyleniyor. Duyuyorum, görüyorum, biliyorum.
Evet arkadaşlar, az önce Ordu Fatsa'da bir mola verdik. Orada bir restoranda yemek falan yedik. Artık dayanamadık. Çok acıktık. Menemen söyledik, tost söyledik. Çay içtik falan. Serpme kahvaltı. Klasik normal kahvaltı ettik yani. Sonrasında e, lavaboya falan gittik. Ve şimdi yolumuza tam gaz devam ediyoruz. Samsun'a doğru varıyoruz. Sonra yine bir yerde daha mola vereceğiz. Yani yavaş yavaş Allah'ın izniyle Antalya'ya varacağız. Bu arada arkadaşlar Antalya'da e, şu an bu sadece yol vlogum olacak. Yolda neler yaşadık, nerelerde mola verdik, ne yedik, ne içtik. Bununla ilgili bir vlog olacak. Antalya'da havuzluydu, orasıydı, burasıydı göstererek onun için de ayrı bir video çekeceğim. Antalya'daki tatil anlarını. Bu sadece yol için olacak çünkü çok uzatmak istemiyorum. Sizi de sıkmak istemediğim için her şeyi ayrı ayrı vlog haline getireceğim. Yine e, paylaşacağım. Çünkü bu büyük ihtimal bir saat, bir buçuk saatlik bir vlog olacak. Sebep fazla sıkmak istemediğim için sizleri de. Tatilde e, şu havuza girdim. İşte burası odamız. Odada bu var, şurada şu var gibi vlogumda ayrı başka bir kesitle tekrar çekeceğim.
Hüseyin'i de alırız da Kapıcı Hüseyin, Kerime. Kapılar burada.
Şimdilik böyle gidiyoruz.
Dumani yok yarın imani, ayrılık dedim de daha değil zamanı. Dağların
Bir yandan müzik, bir yandan YouTube ve bir yandan canlı yayındayım arkadaşlar.
ayrılık dedim de daha değil zamanı.
Hello. Yolculuk tam gaz devam ediyor. Canlı yayın, YouTube sizinleyim her dakika. Sizden değerli şu an bir şey yok. Bir de oluşumdan başka tabii. Şöyle tutalım. Hem canlı, şöyle, hem sizler, hem YouTube. Üçü bir arada. Bir yandan müzik, sohbet, keyif. Yolculuk.
Dururuz da ayaklarımız açılır.
Evet arkadaşlar, şimdi Samsun'dan çıktık. Ankara yoluna doğru gidiyoruz. Yol tam gaz devam ediyor. Şöyle.
Otobandan gittiğimiz için ağaçlar var. Başka bir şey yok. Bu tarafta aynı şekilde babam, babaannem. Böyle yolumuza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Petrol bir şey bulursak biraz ayaklarımız açılsın diye mola vereceğiz. Çünkü uyuştu ayaklarımız evet. Evet arkadaşlar, şimdi nerede mola verdik babaanne? Samsun mu bura? Yok, Ankara.
Yok. Ankara'ya çok az mesafe kaldı.
Ankara'ya çok az kala Opet e, petrol ofisinde şöyle göstereyim. Mola verdik. Şimdi çay, çikolata falan gibi keyifler yapıyoruz. Sonra yolumuza tüm süratle şöyle göstereyim. Babam da arabayı falan yıkattı. Böyle işlerimizi hallediyoruz. Sonra tekrardan iş, çayımızı içip küçük çikolata. Şöyle babaannem evde patates haşladı getirdi. Bunları yiyip daha sonra yolumuza devam. Bu şekilde benim çikolatalarım. Bu şekilde yolumuza devam ediyoruz. Ne oldu?
Ne vereyim yavrum ne?
Arkadaşlar şimdi molamız bitti. Yolumuza doğru koyuluyoruz Antalya yoluna. Arabaya bineceğiz şimdi. Molamızı burada sona erdirdik. Burada buraları size gezdireyim. Şöyle bir Opet var. Şöyle. Böyle bir bereket döner var. Şurada bir tane bereket döner var. Şöyle Opet, Opet'in full market kısmı. Şöyle küçük küçük çardaklar var. Kamelyalar. Burada oturduk zaten. Biz şurada oturduk. Şurada göstereyim. Heh, şurada oturduk. İşte çayımızı mayımızı içtik. Patates haşlaması getirmişti evden babaannem yapıp. Onu koyduk. Onu yedik. No, şey yedik. E, çikolatalı gofret yedik. Göstermiştim zaten size, elimdeydi yerken. Video çektim. Şimdi devam ediyoruz yolumuza. Ben arabaya bineyim. Arabamıza binelim. Ve yolumuza devam. Abişim nasıl gidiyor yolculuğun?
İyi gidiyor.
Sıkıntı var mı?
Sıkıntı yok.
Aynen. Havada mis gibi değil mi?
Evet.
Evet. Arabamızı yıkattık işte. Gördünüz zaten, dıştan çektim. Çardağı gösterirken oturduğumuz kamelyayı. Arabamızı da işte yıkattık. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. <laughs> Gayet güzel gidiyor her şey. Evet arkadaşlar, şu anda Kırıkkale'deyiz. Ankara'nın girişindeyiz. altı saatlik bir yolumuz kaldı Antalya'ya. Son altı saat. Öyle. Az önce uyuyordum zaten. Ben de yeni kalktım. Bir şeyler atıştırdım.
Acıktım çünkü. Şimdi yolumuza devam ediyoruz. Kırıkkale'den sonra Ankara'ya varacağız ve altı saat sonra da Antalya'ya varmış olacağız.
Ankara'ya çıkalım da. Ankara'ya çıkalım da olmaz, olmaz hava kararına kadar gidelim. Olmazsa karardığı zaman bir yerde durur yemek yer.
Heyecan tam gaz devam ediyor. Evet arkadaşlar, yolumuza tüm hızıyla devam ediyoruz. Konya yoluna girdik. Şöyle göstereyim size, navigasyonu falan açtık. Böyle görünüyor. beş yüz on kilometre altı saat üç dakika sonra varışta bir on geçe görünüyor. kırk dört kilometre sonra işte başka bir yola gireceğiz. Navigasyonumuz da açık. Tüm hızıyla yolumuza devam ediyoruz. Şöyle bir bahçeler var. Önümüzde şöyle. Şöyle. Şu kısım çok güzel ama bir dakika yaklaştırayım siz de görün. Bağ, bahçe, tarla, küçük küçük evler var. Çok güzel bir yol. Güneşin batışını izliyoruz. Baksanıza ne kadar güzel görünüyor. İşte bu şekilde göstermiş oldum sizlere de. Az bir şey kaldı, fazla bir şey kalmadı. Varacağız Antalya'ya ama pazar günü girişimiz olduğu için arabada uyuyacağız. Pazar günü sabah erkenden de otelimize gireceğiz.
Bizim her şey
Giriş yapacağız. Çünkü odamızda başkası var şu anda. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
İşin da sende yoktur.
Biraz sonra tekrar
He?
Tabii sende yok.
yine yaklaştığım farklı illere haber veririm.
Oh, gel ulan.
Video çekerim.
Çok güzel.
Manzaranın güzelliğine bakar mısınız?
Kilometre sonra D yedi yüz on beş istikametine doğru soldan.
Arkadaşlar efsane. Şu an gün batımını çekiyorum sizlere. Resmen sanki gökyüzü üç renk.
Kuşlar sensin gözlerimde. Sen benim gözlerimde. Saçlarımda kalsın kar. Açtım çizesin şunlar. Kırılsın camlar. Sen beni gör. Nedir bu başımdaki felaket? Kırk yıldır sefalette zahmet. Kefenimi alındaki zahmet. Gülüm benim, gülüm benim başıma. Nedir bu başım?
Evet arkadaşlar, şu anda netleştirmeye çalışıyorum. Bir dolunay var. Ay muhteşem görünüyor da şu an sanırım göremeyeceksiniz. Yaklaştırsam bile net çıkmıyor. Ama çok güzel bir şekilde.
Bu arada Konya'ya çıkıyoruz değil mi baba?
Konya'ya giriyoruz.
Konya'ya giriyoruz. Kulu'dan geçtik. Şimdi Konya'ya doğru gidiyoruz. Tamı tamına. Şöyle göstereyim size. Netleştireyim. beş saat yedi dakika kaldı. dört yüz yirmi üç kilometremiz var. Gece biri beş gecede varacağız. Bu şekilde. Dolunay ve araba yolculuğundan sonrasında herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi şöyle e, neydi? Bir mola. Evet. Şöyle göstereyim. Bir mola kafe restoran bir yerin gibi bir dinlenme tesisine geldik. Şu, hatta durun bir dakika, arka kameradan <laughs> göstereyim. Şimdi burada yemek yiyeceğiz. Daha sonrasında yolumuza devam edeceğiz. Fazla bir şey kalmadı. Antalya'ya tam olarak e, dört buçuk saatimiz kaldı. Side'ye de bir saat ya da bir buçuk saat falan desek beş, beş buçuk saat sonrasında Antalya'da Side'deyiz. Orada arabada uyuyacağız. Çünkü e, dediğim gibi otele girişimiz yarın görünüyor. Sabah saat e, yedi, yedi buçuk gibi otele giriş yapmış olacağız. Şimdi dilerseniz size etrafı göstereyim ve böyle bir Shell petrol ofisi var. Netleştireyim bir saniye. Evet, şu şekilde göstereyim size. Evet. Şöyle bir bir mola restoran. Bir, bir dakika babacığım, etrafı gösteriyorum. Bir mola restoran kafemiz var. Babam şurada. Şöyle bir küçük bir cami gibi bir şey herhalde. Böyle bir yer var. Şöyle çocuklar için oyun alanı bir park var. Evet arkadaşlar, geldiğimiz restoran şu şekilde. Bahçe kısmı. Kapısının önünde şöyle bir Bismillahirrahmanirrahim yazısı var. İçerisi bu şekilde bir ambiyans. Şöyle duvarlar detaylı bir şekilde. Böyle bir restoran. Şöyle bir kahve detaylı bir tabelası var. Bunlar tavuk şiş, et ürünleri, sucuk, et, pirzola falan. Şöyle salatalar, soslar. Tatlıları şöyle bir hamsi sütlacı, cheesecake, pasta, çikolatalı pasta. Bir sürü tatlı ve yiyecek çeşitleri var. Eğer siz de Konya yolu üzerinden tatile geliyorsanız bir restoranta gelebilirsiniz. Böyle tuvaletler. Bu arada şuraya bayıldım. Bayan V C bu arada. Dokunarak kapı açılıyor bakın.
Bu şekilde bir banyosu, lavabosu. Bu arada iPad'den çekim yapıyorum. Telefon hafızası doldu. Bakın Bimola Restoran yazıyor. Şöyle lavaboları var. Burada ben. Hello. Dur. Hello. <laughs> Şöyle lavaboları bir alaturka ve bir klozetten oluşuyor. İki tane lavabosu var. Böyle. Şimdi çıkalım. Park oyunlarını göstereyim size. Şöyle çocuklar için bebek mama sandalyeleri var. Böyle küçük çocuklar için şöyle tatlış bir park var. Bu parkta şöyle küçük bir oyun bahçesi. İki tane salıncak, iki kaydıraktan oluşuyor. Şöyle bir çardak var, kamelyası. Dışarıda oturup kahve içme imkanı, sigara içenler, daha doğrusu sigara içenler ve sigarayı sevenler için şöyle bir küçük alan da var. Güzel. Ben beğendim. Şimdi yemek yiyeceğiz. Sipariş verdik. Gelmek üzeredir. Şimdilik kapatıyorum. Yine yolda çekim yapar gideyim şimdi masaya. Yemek yiyeceğiz. Bak bizi bekliyor benimkiler. Şu pembe hırkalı olan babaannem, mavi tişörtlü olan da babam. Görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi molamız bitti. Yolumuza devam ediyoruz. Kaldığımız yerden arabaya bineceğiz. Ve daha sonra devam edelim. Evet arkadaşlar, herkese uzun bir zaman ardından tekrar merhaba. Şu anda otelimize geldik. Saat yedide odamıza çıkacağız. Çünkü şu an odamızda başkası varmış, dolu. Yine de amfide böyle bekleyeceğiz. Uf, bu şekilde ben size buraları göstereyim. Şimdi arka kameradan şurada şöyle değişik böyle bir yansımalı ayna var. Bu arada sesim kısıldı çünkü gece çok yoruldum. Yorgunluktan sesim kısıldı. Şöyle kendimi de göstereyim. Buradayım. Ben buradayım. Bu işte ustayım falan diyormuşum. Şöyle böyle bir bavulları taşımak için küçük küçük iki tane araba var. Çok da küçük değil ama yine bana küçük geliyor. Şöyle rent a car sanırım dükkanı var orada. Çünkü gelirken de vardı. U S Polo A S S N otelin hemen dibinde outlet var. Şöyle bahçeyi göstereyim. Bakın böyle yazıyor, dükkanlar var burada. Sonra şöyle otopark alanı, açık otoparka park ettik. İşte arabamız şurada. Şöyle göstereyim. Şu.
Şöyle palmiyeler falan var. Buradan zaten girdiğimizde buradan girişli zaten. Şöyle göstereyim. Şurada da büyük dikdörtgen koltuklar var. Herkes odasına girmek için saatini bekliyor. Bu tarafta şöyle bir aşağıda bir alan var bu arada. Şöyle yine otelin içinde bir palmiye. Şöyle bir çerçeve. Daha sonra şöyle yan yana bir, iki, üç, dört tane asansör var. Şöyle restoranlar, oyun alanları, disco, alışveriş merkezi. Şöyle listelenmiş bir şekilde alt katta bir şeyler varmış. Ondan sonrasında şöyle halkla ilişkiler bölümü var. Sonra lavabolar falan o tarafta. İşte burası da böyle otelde şeyi yapmak için bileklikleri falan kimliğini gösterip giriş yapmak için şöyle bir alan var. Kas-, resepsiyon kısmımız bu şekilde. Şimdi odama gittiğim zaman da size söyleyeceğim. Böyle lunch, munch, akşam yemeği, cart curt gösterebilirim. Lambaları göstereyim. Bu şekilde lambalar var. Yani otel güzel, hoşuma gitti. Böyle. Ha bu arada şurada bir şey var. Onu size göstereyim. Şöyle geniş bir oturma alanı ve bir de piyano. Piyano çalmayı sevenler için piyano var. Arkadaşlar videomun burada sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videomda da odamı, otelin içindeki aqua parkı, denizi falan göstereceğim. Yani bir tür Antalya vlog yapacağım size tekrar otelde ama. Geçirdiğim zamanları her dakikasını çekeceğim. Restoranını, açık havasını, gidersek bir yere, bir yerleri. Bir sonraki videomdan uzun haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Seviyorum. Hoşça kalın. Baba bay bay yapalım. Hadi gel. Babiş. Bay bay.